Merhaba arkadaşlar, Inception Roleplay'de yine Rolf Kelly karakterindeyiz. Sabah saatleri olmasına rağmen de 100 kişiyi aştık. Devam da ediyor, insanlar uyandı, oyunlarına giriyor. Mahalleye döndük en son, hatırlarsınız silahlar verdik yani dostlarımıza. Şimdi de bir mahalleye dedik göz kulak olalım, bir girelim mahalleye, ne oluyor ne bitiyor amına koyayım. Eyüp'ü buraya getirin, eğlence mi var zenci? Uyuyordum sabahtan beri. Mahallede misafirlerimiz var. Millet gelmeye de devam ediyor. Freestyle yarışması reklamını atmış bizimkiler. Freestyle yapacaklar şimdi. Çok keyifli bir şey olacak muhtemelen. İzleyeceğiz bakalım, göreceğiz. Belki biz de yaparız yani. Hey zencim, efendim dostum. Sen bakmıyor musun buralara? Ben de bakıyorum. Şek bakıyor. Sorun ne? Beat'i açtık. Bana bir sosis ısmarlarsın herhalde. Bedava. Bedavaya sosisli yok. Tezgah orada kardeşim. Söyle verir tabi. Burada da beat'i açtık. Yalnız çok ses geliyor. Birazcık kısalım onu ya. Şöyle iyidir. Bizim adam kendi kendine freestyle atıyor amına koyayım. Kuzen tüm şehre haber verdim. İyi iyi. İyi kuzen iyi. Bir sosis mi yesek ya? Neyse boş ver. Siktir et, yeni yedik amına koyayım. Çok araç var amına koyayım. Öyle zenci alış bunlara. Burası daha çok dolacak. Ne güzel oturmuş lan kız. <laughs> Beat hazırlıyor lan. Birazdan free atarız atarız atarız. Yavaştan toplanalım. 202'nin hızlı gençleri öyle öyle. Görmeyeli çok değişmemiş bir sokak. Her zaman aktif. Dostum. Full time online. Ayıkıyor mu? Değişmez. Aynı kalite aynı. All times 202. All times 202. Bizim zenciler de geldi bak. Buraya bir arkadaşımı göndereceğim. Kardeşime sahip çıkarsınız ha. Başıboş kalmasın. Bakalım. Bu arada beyler, videolardan görüp gelenler oluyor. Gelin rol yapalım birlikte. 202 sokağa. Zaten her zaman aktif insanlar burada rol yapıyor. Zenci karakteriniz varsa gelin burada takılalım birlikte. Zaten videolar da çekiyoruz. Keyifli oluyor yani. Zaten bak yo bu sokakta zencilere yardım ediyoruz. Aynı kafa full online okey diyor. Yani her zaman burada rol var beyler. Her yerde rol var ama burada zenci rolü beni çok eğlendiriyor. Siz de zenci karakteriniz varsa gelip burada rol yapabilirsiniz. Çok keyifli oluyor. Aa, birileri geldi. O ne lan, karıya bak amına koyayım. Kurt işçi arabası eliyle onun nefisçe kavlar diyor. Karıyı bizden koruyor. Sanki sikeceğiz amına koyayım. Rap'in kralı Şakur geliyor, açılın. Açıldık, zenci gelsin. Lanet olsun adam, burası bir harika. Tabii oğlum. Ey men zencim ne zaman başlıyor? Birazdan başlayacak zenci. Hazır mısın?
Noah'ı bekliyoruz şimdi, bakalım gelsin Noah, başlayacağız. İnsanlar toplandı zaten karşı kaldırma. Beat'i ayarlar. Tupac en iyisidir. Yo. Millet de gelip hemen görünce geliyor bak gördüğün gibi ya, çok iyi amına koyayım. Tupac en iyisidir. Farklı düşünen rapçiyim demesin. Yok kardeşim, ben çakal dinleyeceğim amına koyayım. Başla bakalım Zenci. Tupac sevdiğin kadar benziyor musun? Görelim. Önce sen nigga. <laughs> Başlıyoruz. Hadi bakalım. Kelimelerim didaktik. Aynı makinali <laughs> ne amına koyayım? Makinalı tüfek gibi. Yapıyorum bu sporu, Kobe stili. Geliyorum mahalleye. Burada zencilerim. Hepsi birbirinden deli. Burası 202. Bebeğim. Rolfe bakar seslenir. Efendim zenci. İyidir. Senden ne haber? Millet de toplandı amına koyayım. Bakayım şu eleman Tupac Tupac bağırıyor. Nasıl yapacak bakayım. Sen de zenci mikrofon. Hadi görelim. Hey lanet olsun, hadi ama dostum başlayın da görelim. Başladık ya oğlum. Sende sıra. Yok sende değil, bizim diğerlerinde sıra. Dostum rakibimi daha seçmedim, siz devam edin. Yeni gelen zenci seni görelim. Hadi karla kafa kafaya. Ama güzel lan araba, baksana. Bizim Jack de geldi. Mahallemizin gençleri sahada. Kelimelerin fişek, bizim çocukların lafı makineli tüfeğe ben. Amına koyayım. Mahallemin gençleri sahada. Kelimelerin fişek. Bizim çocukların lafı makineli tüfeğe bile denk. Şimdi 2-0 yapacak. Hadi bakayım. Armando'yu işaret ederek bu kardeşim sizinle free atmak istiyor. <laughs> Salak bu çocuk gel buraya Enzo diyor. Amına koyayım, taşak geçiyorlar birbirleriyle. Hadi zenci hadi diye bağıralım, bir gaza getirelim amına koyayım. Başlamıyorlar. Boğazını temizledi. Hadi bakayım başla. Size lanet olası albümün nasıl olacağını gösteririm. Hey yo. Herkes birbiriyle amına koyayım free atmak için deliriyor. Derdin ne Mikey ha? Bizim mahallenin çocukları tam bir fişek. Lafları teker teker tam bir makinalı tüfek. Anladık kardeşim. Aynı kafiyeleri tekrarlama. Freestyle bu. Özgün ve doğaçlama. Hadi. Bizim lafımız sizlerin makinalı tüfeklerinize denk lanet olsun. Amına koyayım. Makinalı tüfek ve fişek bundan mı ibaret? Harbi başka bir şey. Hadi bakayım ya. Bu da delirdi. Makina kendimim ben diye. Ayakkabılarım Vans. Koyarım karıya yavaş yavaş. Gucu yaşam tarzı 202 her zaman baş tacı. <laughs> Tamam şimdi ikisi birbirine kaldırdı. Athena ile Ryder. Az önce herkes laf atıyordu. Şimdi daha şey olacak, oturaklı olur. Rakibim duramayacak ayakta. Sözlerim düşecek onun yatağa. Buradaki sözlerim tavlar manita. Sen aç köpek siktir git burada Allah. Amına koyayım.
Amına koyayım. Sadece fişekten ibaretsin. Makinalı tüfeği al ve kucakla. Bu adam harika amına koyayım. Elinde patlayacak ama dikkat et, sahte yalaka. Punch'ı bitirir, Rider'a bakar. Sen de zenci. Hadi bakayım amına koyayım. Adam çok sağlam girdi vallahi. Aha, lanet olası mahalleler, silahlar ve efsanevi makineler, rakibim kendini bir şey sanıyor ha. Yeah. Yeah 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 yazıyor. Ey piçko, burada rap değil free atıyoruz, uzun tutma. Bu fişek bir efsane, Şakur elinde mikrofon yok eder seni bu sahadan, unutmazsın sana verdiğim tahta. Lanet olası mahalleler, uzun ama anlamlı sözler. Lanet olası kıçını bugün tekmeleyeceğim. Hey seni bugün kesinlikle yeneceğim. Bas git buradan, buna rap denmez. Kafiye nerede kafiye kafiye. Para şan şöhreti hiçbir zenci siklemez dedi. Millet sevmedi. Bizim zenciler bunu sevmedi. Bitti mi? Hadi bakalım. Athena yine devam edecek. Bugün böyle oldu sanırım ben diye. Devam ediyor Athena, hadi bakayım. 202 burası. Hattımda uzun tutamazsın mesajını. İki kelimemden birisi makine. Başka bir şey bilmez misin? <laughs> Sik kafalı. Fenasın adamım. Oğlum bizim zenciyi destekleyeceğiz oğlum tabii ki. Bizim mahallenin zencisi bu adam. <laughs> Yüce İsa bu çocuğu durdur. Kelime hazneni geliştireyim çünkü seni burada bu mahallede becereceğim. Naom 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 diyor bizim zenciler amına koyayım bak. İşte bizim mahalle birbirini koruyor yani, güzel. Fişeği al götüne sok, şu arka mahalleden kaybol. Polisler peşimde çünkü gerçek bir katilim. No cap zenci, no cap. Az önce işledim ilk cinayetimi. İkincisi de önümde dikiliyor bir hergele. Birazdan vuracağım onu. Geç yerden yere. Bitirir, Ryder'a bırakır. Ha, bizim zenciler de geldi. Diğerleri. Bu çocuk bir harika. Fena sal adamım. Orada duracaksın, lafıma kulak asacaksın. Seni tutacağım lanet olası, ilk cinayetimi yapacağım. Kim alıyor Rolf? Ona seyirci karar verir ahbap. Sizce beyler kim kazandı? Yorumlara yazın. Ben kendi yorumumu kendime saklayacağım. Etki olmasın. Bekliyorum ama yorumlarda merak ettim yani düşüncenizi. Sen seyirci değil misin adamım? Ben ayrı tut. Ahbap. Ben uzaktan izleyiciyim. Yorum yok. Aha Jack araçtan nevaleyi aldı. Ananı sikeyim, çıkarır kafasına dayardı. Silah tuttu la. Ha siktir. Muhabbet mevzuya döndü. Hey ne oluyor zenci? Yo, oha. Asiktir. Vuracak amına koyayım. Ey şaka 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 diyor. Bizimki direkt silah çıkarttı amına koyayım. Öyle free atıyor, kafayı yiyeceğim şimdi. İşte gerçek bir gangsta adamım. No cap. Gerçekler sadece. Laflarımı aklına kazı. Gerçek bir hayat dersi. Kazımazsan her köşede bahsettiğin sahteciliğinle kazınacaksın. Bir bok beceremeyen sahte bir zenci olarak anlayacaksın.
Şimdi o elindeki ufak metal harbi götüne sok. Basınoma atarsam seni fena becerecek. Çok uzatmadan çop çop. Noob boy. Hey, yo yo, elimdeki bu lanet makine her zaman sıkmaya hazır da senin silahını kimse siklemez. İnan bana karıncayı bile incitmez dedi bizimkine. Şimdi biz bunu yani misafir olmasa neyse. Bizimkiler burada free'sine devam ederken biz de uzayalım yavaştan, videoyu da burada bitirelim. Çok güzel, keyifli bir rol oldu yine. Bence sardı yani, mahalleye yine gelebilirsiniz beyler. Diğer videoda ne olacak görelim, biliyorsunuz Zenci serisi böyle işliyor. Ne olacağını bilmiyoruz. Videolarda görüyoruz yani. Videoya abone olmayı, <laughs> videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.